Hepinize merhaba. Klavyenizde çalışmayan bir tuşu başka bir tuşa basarak çalıştırmayı göstereceğim. Arama çubuğuna Power Toys yazıyoruz. Learn.microsoft.com çıkacaktır. Install Power Toys butonuna basın. X64 lisans anlaşmasını kabul et. Install diyoruz. Program kuruldu. Uygulamaya açıyoruz. Bize gereken klavye yönetimi kısmı. Biz bu klavye yönetimini önce etkinleştiriyoruz. Arkasından tuşu yeniden eşle artıya basıyoruz. Sol tarafta seçin kısmına bastığımızda seçmemiz gereken tuş bizim çalışan tuşumuz. Pek kullanmadığımız atıl durumdaki bir tuş. Örneğin ben pause break tuşunu seçiyorum. Sonra tamam diyorum. Sağ tarafta menüden elimizle seçmemiz gerekiyor mouse'la. Örneğin ben P tuşum kırıkmış gibi düşünüyorum. Atamalarımı yaptım. Tamam diyorum. Devam ediyorum. Denemek için normalde P harfim zaten benim çalışıyor ama ne yaptım? Ben P harfini pause break atadım. Şimdi klavyede pause break tuşuna basıyorum. Evet, orada da P harfim çalıştı. İşlem bu kadar. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.